Bugünlerde en çok konuştuğumuz konulardan biri elbette metaverse. Konu sadece teknoloji dünyasının değil, genel gündemin de ana başlıkları arasında. Her şeyden önce bu teknolojik atılımın ne olduğunu ve ne işe yarayacağını anlamaya çalışıyoruz ve belki de ana fikri pek anlayamamışız, öyle görünüyor. Konunun işte sanal arsa satışlarına kilitlenmiş olması bu anlamama durumunun en açık işaretlerinden biri. Oysa önümüzde gündelik alışkanlıklarımızdan iş yapma biçimlerimize, işte sağlıktan eğitime, medya tüketiminden alışverişe, yani hayatımızın her yönünü çok değiştirecek bir teknolojik imkan var. Olan biteni doğru anlamazsak ve vakitlice gereken adımları atmazsak treni de kaçırabiliriz. Aslında Vlog'da daha önce metaverse konusunu konuştuk ancak bu son gelişmeler eşliğinde meseleye bir daha bakmakta fayda görüyoruz. Öyle yapalım bugün ve hadi başlayalım. Evet, bugün metaverse konuşacağız. Sadullah Uzun ile birlikteyiz. TÜBİTAK BİLGEM Başkan Yardımcısı. Bu arada yeni göreviniz hayırlı olsun diyelim. Gerçi biraz benim için yeni oldu.
Teşekkür ederim.
Daha önce özel sektördeydiniz. Devlette, kamuda çok önemli bir kurumun önemli bir mevkisinde bulunuyorsunuz. Aslında bu konuya geçmeden önce de biraz bunu da konuşalım. Belki de hani kamunun bu konudaki <laughs> hassasiyetini de belki ya da ilgisini de görebiliriz. Ne yapıyorsunuz tam olarak şu anda? Biraz anlatır mısınız?
Çok teşekkür ediyorum. Yani şeye baktım en son ne zaman sizle yayın yapmışız diye 2020 Ekim ayında 1,5 yıl kadar önce akıllı şehir konuşmuşuz.
Evet, bir buçuk yıl kadar bir şey. Evet, <laughs> evet doğru.
O tarihten sonra tabii çok şey değişti. Benim tarafta da çok değişiklik oldu.
Tabii.
7 aydır TÜBİTAK Bilgem'deyim.
Hı hı.
İş geliştirmeden sorumlu başkan yardımcısı olarak çalışıyorum. Tabii özel sektör tecrübesi olduğu için burada da Bilgem Türkiye'nin ulusal Ar-Ge merkezi.
Evet.
Yani 2300 mühendisin çalıştığı, bilişimle ilgili siber güvenlikten yarı iletken teknolojilere kadar, lazerden optik teknolojilere kadar bütün anahtar teknolojilerin geliştirildiği bir bilim yuvası. Orada aslında biraz bu özel sektör tecrübesini oraya aktarmak ve orada geliştirilen anahtar teknolojilerin de sanayiyle buluşmasını sağlamak gibi bir misyon söz konusu. Bu görev beni heyecanlandırdığı için de orada çalışıyorum.
Ya gerçekten tanıdığım için söylüyorum. Böyle ehil bir ismin kamunun bu önemli kurumunun böyle kritik bir noktasında bulunması ben çok olumlu buluyorum.
Teveccüh.
Çok önemli. Tebrik ederim tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi biraz meselemize gelelim. Bu metaverse tabii biz programda da ilk defa konuşmuyoruz. Birkaç kez konuşma şansımız oldu ama Bir önemli bir teknoloji. İkincisi de henüz tam anlayabilmiş değiliz doğrusu. Böyle bir izlenimim var. Ya bir tekrar konuşmakta fayda var. Şimdi mesela şöyle başlayalım. Diyorlar ki ya bunlar zaten vardılar. İşte AR vardı, VR vardı. Yani var olan pek çok şeye bir anda metaverse demeye başladık. Bu kadar basit mi?
Değil. Yani bu kadar basit değil ama zaten vardı kısmı doğru. Yani şimdi mesela bu metaverse ne zaman dünyada konuşulmaya başladı?
Facebook'un açıklamasından sonra.
Ekim sonunda Facebook'un işte biz adımızı Meta yaptık demesinden sonra ben hatta işte şey yapıyorum sunumlarda, Google aramaları tüm zamanlar tüm dünyada metaverse ve blockchain kelimelerinin nasıl bir trend gösterdiğini şöyle bir döktüm.
Evet.
Mesela blockchain kelimesi 2008 yılından itibaren dünya gündemine girmiş.
Kripto paraların önem kazanmasıyla. Tabii.
Satoshi'nin o meşhur şeyi manifestosunu yayınladığı tarih itibariyle dünya gündemine girmiş ve o günden beridir de popüler olarak hep aranmaya devam etmiş.
Hı hı. Tabii tabii. Tabii tabii.
Metaverse kelimesi evet Ekim 2021'de zirve yapmış ve blockchain'i bile geçmiş. Fakat geçmiş yıllarda 96'da 95'te böyle minik kıpraşmalar var.
Hı hı. Evet.
Sonra bu işin tarihçesine baktığımızda görüyoruz ki evveliyatı çok eski bir şey.
Hı hı.
İlk kez Metaverse kelimesini 92 yılında bir roman kullanmış.
Bir bilim kurgu romanında evet.
Evet, Snow Crash, Parazit isimli roman ve bugün aslında Metaverse diye tasvir edilen şeyi o roman o zaman tanımlamış.
Evet.
Bir dijital dünya var, orada yaşayan avatarlar, sanal vatandaşlar var. Gerçek dünyada belki sefalet içerisinde ama o sanal dünyada oranın işte yetkin isimlerinden falan böyle bir tasvirle bu ilk kez literatüre Metaverse tanımı olarak girmiş.
Hı hı.
Sonra bu çok bilinmez. 1994 yılında Steven Spielberg bir lansman yapıyor.
Hı.
Aralarında Intel'in de olduğu kalabalık bir organizasyon ve şirketler topluluğuyla beraber diyor ki işte hastaneler, tamam orada hastanede yatalak çocukları hedef alan, onların hayatını kolaylaştırmayı planlayan bir proje lanse ediyor.
Hı.
Lansmanın başlığı Dijital Dünya ve Spielberg'ün şu ifadesi var konuşmasında kullandığı. Diyor ki yatalak hastane hapishanesinde yatalak çocukları teknolojinin sunduğu mavi dijital gökyüzü altında buluşturacağız diyor.
Ha. Ya onlara bir yaşayamadıkları bir alternatif gerçeklik mi sunmaya girişmişler?
Evet ve orada bir demo yapılıyor. Bakın sene 94, 95, hani ne kadar primitif, internetin yeni yeni yaygınlaşmaya başladığı dönemlerden bahsediyoruz.
Ha.
Ve o dönem avatarlarla Steven Spielberg E.T. avatarını kullanıyor.
Hmm.
Çünkü işte E.T. filmi o dönem itibariyle tabii hem kendi filmi ve şey çok konuşuluyor.
Kendisini filmi. Hı hı.
Kilometrelerce ötede bir hastanede de bir çocuk balık avatarı kullanıyor. Ama tabii çok primitif görüntüler, ekran pikselize, anlatabiliyor muyum? Ama bir mavi gökyüzü altında bir şatonun yanında buluşuyorlar ve konuşuyorlar. Bu tarihteki hatta belki de ilk Metaverse deneyimi, denemesi diyebiliriz.
Evet.
Ben Metaverse'ün atası diye bunu hep anlatıyorum.
Evet.
Şimdi bu niye önemli? Niye bunun üzerinde duruyorum? Sene 94 Steven Spielberg bu lansmanı yapıyor.
Sene 2018, Steven Spielberg bugün metaverse dendiğinde herkesin tek örnek verdiği Başlat isimli, Ready Player One isimli filmi çekiyor.
Evet. Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani işin o zamandan bir zihinsel olarak içinde olan bir şey.
Tabii.
Dolayısıyla bu yeni bir kavram değil.
Tabii aslında insanlık tarihindeki her yeniliğin böyle hani mesela ampulü böyle bir anda bulmadı Edison'un <laughs> klasik örneğini vereyim.
Evet.
Pek çok öncüsü, primitif hali vesaire. Şimdi belli ki bir olgunlaşma dönemine geldi, bir patlama dönemine geldi. Belki Covid bunda etkili oldu. Buradan geleceğe bakalım. Şimdi muhtemelen bugüne kadar var olan ama baskın olmayan, hayatımızda belki çok yoğun bir şekilde yer almayan bir teknolojiyi ya da bundan göreceli bir şey tabii ki bu. Bundan sonra çok daha yoğun görebileceğiz. Şimdi bugünden yarına muhtemelen belki çok büyük bir şey olmayacak ama 10 sene içinde mi? Ne zaman, nasıl bir takvim mesela olabilir? Ne kadar zaman içinde neler görebileceğiz mesela?
Yani şöyle ok yaydan çıktı. Bu olgunlaşma aşamasında olan ve tek bir teknoloji, metaverse dediğim zaman tek bir teknoloji akla gelmesin.
Tabii.
O karıştırılıyor.
O biraz kod adı. Aslında internet de öyle. O da bir şeyin kod adıydı.
Aynen.
Mesela Information Superhighway dedikleri bir şey de vardı ama internet bu işin kod adı olarak yürüdü.
Metaverse dediğimizde aynen bunun gibi farklı teknoloji ekosisteminin bir tezahürü. Bunun içinde blockchain var.
Evet. Evet.
Bunun içinde VR, AR ya da extended reality deniyor artık. Yani sanal gerçekliğin de olduğu, arttırılmış gerçekliğin de olduğu ve ikisinin karıştırıldığı mixed reality'nin de olduğu bir dünyadan bahsediyoruz.
Evet.
Bu var.
Hı hı.
Bulut bilişim var.
Hı hı.
Yapay zeka var.
Hı hı.
Computer vision, bilgisayarlı görü var. IoT giyilebilir teknolojiler var. Yani metaverse dediğimiz kavramı doğru anlamamız lazım. Sadece VR olarak şu dönem biraz zikrediliyor. Öyle bir algı var. Çünkü çok ön planda olduğu için, bir de görsel olarak da biraz fütüristik bir görüntü vaat ettiği için.
Evet.
Ama metaverse hepsinin bir bütünü. Dolayısıyla şimdi hepsini entegre edip eşsiz bir sanal hayat deneyimi sunmak için teknolojinin biraz daha olgunlaşmasına, yazılım altyapısının biraz daha gelişmesine ve içeriğin de buna yatkın hale gelmesine ihtiyaç var. Ben şöyle düşünüyorum, internetin ilk yıllarını hatırlayın. Modem sesiyle böyle hani internete bağlandığımız ve çok yavaş internet hızıyla bilgiye ulaşmaya çalıştığımız dönemi, Metaverse şu an o dönemini yaşıyor.
Hı.
Ben 4-5 sene içerisinde yavaş yavaş artık olgunlaşmaya başlayacağını ve bahsettiğiniz zaman zaten aslında olgunluk evresine bence girdiği zamandır. 7'den sonra, 7. yıldan itibaren de bunun hayatımızın bir parçası olduğu döneme geçeceğiz diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bir yandan da şimdi bu işin aktörlerini bir konuşmakta fayda var. Microsoft ama Facebook'u andık.
Evet.
Yani işte o, hani onun, gerçi bunun bir PR olarak kullandığını da söyleyenler oldu. Bir ölçüde haklılar. Yani
Zamanlaması itibariyle evet.
işte Microsoft'un bu konuda ciddi yatırımlar yaptığını biliyoruz. Bazı şimdi büyük teknoloji şirketlerinin oyunlar satın almaya ya da oyun şirketleri satın almaya giriştiklerini görüyoruz. Aslında bunların hepsini birleştirince bunların hepsini Metaverse ile ilişkilendirmek mümkün. Bir yandan da deniliyor ki bu aslında özü itibariyle merkezsiz de olabilecek bir teknoloji. Yani hani bu büyük oyuncular elbette bir şekilde olacaklar ama yani bu evrene yön verecek büyük aktörler kimlerdir?
Şöyle yapalım mı? Önce şunu söyleyeyim burada. Facebook reklam hamlesi dediniz ya, doğru, o payı var.
Evet, evet, evet.
Zamanlama itibariyle o payı var. Ama şunu unutmamak lazım. Bugün VR gözlükler dediğimiz gözlüklerin atası diyebileceğimiz en çok kullanılan, en bilinen işte Oculus diye bir marka var. 2013 yılında Kickstarter'a kitlesel fon toplama için çıktı, başvurdu Oculus.
Satın aldılar. Evet.
2014'te Facebook satın aldı.
Satın aldı, evet.
Yani 2021'de aynen öyle lansmanını yapıyor ama arkasında böyle bir olgunluk seviyesi de altyapısı da yok değil.
Çoktan adımları atılmış bir teknoloji. Hı. Evet. Altyapı var.
Bir defa bunu bir kenara koymak lazım.
Hı. Tabii, tabii, tabii.
Ama sorunuza dönecek olursak şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Metaverse'ü müsaadenizle ben önce minik bir tanımlama yapayım.
Bence çok iyi olur.
Ve
Hala bence yanlış anlıyoruz çünkü yani.
bunu bir metaforla anlatayım. Hani akılda olgunlaşmasını sağlamak için böyle şeylere ihtiyaç olabiliyor. Projekte etmeye yardımcı oluyor en azından. Ben bunu insanlığın yeni bir gezegeni keşfetmesine benzetiyorum.
Ha.
Tamam mı? Düşünün ki yeni bir gezegen keşfedildi.
Hı hı.
Bu gezegen bu evrene ait değil. Ama görülebiliyor ve ulaşılabiliyor ve dijital bir gezegen. Ve bu gezegende hayat var.
Yavaş yavaş da Evet.
Tamam mı? Şimdi hani hep konuşuluyor ya uzayda şurada. Bu gezegende hayat var. Bu gezegenin canlıları avatar diye adlandırılan canlılar. Kimisi insan formunda, kimisi fantastik bir figür formunda, kimisi hayvan formunda fark etmez.
Hı hı.
Avatar adında canlıların yaşadığı bir gezegen var.
Evet. Evet.
Metaverse böyle bir şey. Ve bu gezegen şimdi insanlık bunu yeni keşfetti ya. Burada şehirler inşa etmeye başlıyor insanlık. Şu an büyük bir yapılaşma var orada.
<laughs>
Yapılaşma hazırlığı var. Dolayısıyla dev firmalar da haliyle şu yarış içerisindeler. En cazip, en güzel, en fazla turist çekecek ya da vatandaşa sahip olacak ülke kimin ülkesi olacak?
Hı hı. Evet.
Oradaki en fazla vatandaş, avatar, dijital vatandaş kimin ülkesinde olacak? Şu anda bu pastayı kapma yarışı var.
Evet.
Facebook en güçlü adaylardan biri. Neden? Zaten hali hazırda ciddi bir kitlesi var.
Büyük bir tabii.
Kullanıcı kitlesi var. Çok büyük.
Dünyanın bir numaralı mecrası.
Artı, aynen öyle.
Evet.
Artı hani teknolojik olarak da o yatırımı aslında evvelden yapmış ve o kası tırnak içerisinde olan bir organizasyon. Ama hatırlayın lansmanda Zuckerberg ne dedi? Yazılım anlamında, işte 3D anlamında ciddi bir iş gücüne ihtiyaç var. 10 bine yakın istihdam sağlayacağım dedi.
Evet.
Dolayısıyla Facebook burada inşaata başladı.
Evet. Evet.
Tamam, o keşfedilen gezegende belli bir yerde bir Facebook ülkesi kuruluyor.
Bunu diğer dünya devleri de görüyor. Apple'ın hamlesi gelecektir. Hazırlıklarının yapıldığını biliyoruz, duyuyoruz.
Konuşuluyor da.
Aynen öyle.
Evet. Hı hı.
Diğer işte büyük Microsoft hakeza. Microsoft için biraz daha işte teknik tarafında da hem çalışmalar yapıyor hem de yine kendisinin de faaliyetleri olduğunu tahmin ediyorum.
Teknik tarafında evet.
Çünkü gün sonunda hikaye en fazla dijital vatandaşı olan, tamam, o yeni gezegende en fazla dijital vatandaşı olan ülke kimin ülkesi olacak?
Evet.
En büyük yarış, mücadele bu.
Evet. Ben diyorum ki şu da önemli. Yani içerik üretimi çok önemli olacak burada. Yani orası netice itibariyle evet avatarlarımızla orada bulunacağız ama bir yandan da aslında bir nevi içerik tüketeceğiz. Yani ne bileyim kendisi bir içerik aslında, yani bizim gözlerimize gelmiş bir içerik olacak. Şimdi hani biz burada nerede yer alabiliriz? Siz bir kamu kurumunda bir yönetici konumundasınız. Türkiye'nin hani epey tren kaçırdık malum bu alanda. Bunu kaçırmaması için mesela nasıl biz eklemlenebiliriz oraya?
Ya şöyle, aslında Türkiye teknolojik gelişimle ilgili sadece metaverse özelinde söylemeyeyim.
Mesela bizim içerik katkımız ne olabilir? Hı, hı, hı.
Aslında birçok teknolojiyi kaçırdık dediklerinizi belki yakalama anlamında, bazılarını da hakikaten zamanında girme anlamında Türkiye'de ciddi bir dönüşüm içerisindeyiz.
Evet, evet. Hı.
Ben bunu şöyle anlatıyorum.
Evet. Hı.
Başka bir etkinlikte şey sorulmuştu. Yani ülkemizde denildi son yıllardaki en büyük teknolojik dönüşüm sizce hangi alanda yapıldı?
Hı.
Ben dedim ki bu sorunun yanıtı ne biliyor musunuz? Teknolojik değil, mental anlamda bir dönüşüm yapıldı. Ne demek bu? Biz artık bir şeyi tüketen olmak kafasından çıkıp ya biz bunu yapabiliriz, biz bunu üretebiliriz özgüvenine kavuşmuş olduk.
Hı.
Dolayısıyla şu anda bunu biraz tetikleyen, bu işi önceleyen savunma sanayi oldu.
Hı. Hı. Tabii.
Savunma sanayindeki başarılarımız ülkenin gidişatını, dünyadaki savunma teknolojilerinin gidişatını yön veren bir noktaya geldi.
Evet.
Orada kazandığımız özgüven, orada kazandığımız figürler. Bakın ben şeye gittiğim zaman onu görüyorum. Gençlerin gözünde Teknofest'e gittiğim zaman o heyecanı görüyorum. Bir şey yapma, yapabilme motivasyonu var.
Hı.
Dolayısıyla bizdeki en büyük dönüşüm bu oldu ülkemizdeki.
Evet.
Çünkü neden bunu söylüyorum? Nüfusu genç olan ve her şeye hızlı adapte olan bir ülkeyiz.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla teknolojik adaptasyon noktasında çok iyi bir durumdayız.
Hı hı.
Blockchain'de bunu söyleyebiliriz, blockchain teknolojilerinde.
Hı hı.
Metaverse için de aynı noktadayız. Büyük bir potansiyel var ve biz bu potansiyeli vaktinde fark eder bir pozisyondayız ülke olarak.
Hı hı.
Genç girişimcilerimiz bu yöne yönelmiş durumda. Şu adımları atmamız gerekiyor. Sadece işte ülkeler buradaki trendi görmüş durumda. Nedir bu? O yeni dijital gezegende yurtlar kuruluyor.
Hı hı.
O yeni dijital gezegende dijital vatandaşlar oluşturuluyor ya.
Hı hı.
Artık bazı ülkeler inisiyatif alıp şey demeye başladı. Yani evet, orada biz de bir ülkeye sahip olmalıyız. Orada da temsil edilebiliyor olmalıyız noktasına gelmiş durumda ve bununla ilgili adımlar atılıyor. Biz de ona yakınız diyebilirim.
Hı hı. Şimdi bunları konuşunca tabii iş şuraya da geliyor. Bu Bu yeni gezegen, bu alternatif gerçeklik ciddi bir ekonomi de yaratacak. Şimdi biz aslında hani bu yeni teknoloji anlamaya çalışırken biraz oradan en azından hani tabiri caizse fırsatçılık penceresinden girmeye çalışanlar oldu ve işte arsa filan gibi şeyler <laughs> gündeme geldi hemen. Şimdi bu işin hani diyelim magazin tarafı, basit tarafı. Ama yine de oradaki ekonomiye biz nasıl entegre olacağız? Sadece yani Türkiye için söylemiyorum, genel olarak. Orada iş denen şey olacak, bir ekonomi olacak. Orada nasıl para kazanılacak? Hani böyle basitçe ifade edeyim. Orada nasıl bir iş dünyası olacak? Bunu biraz bir resmetmekte fayda var.
Şimdi yeni bir dünya, dijital bir dünya inşa ediliyor, kuruluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu dünyanın içerisinde de buradaki hayatımızın bir projeksiyonu olacak.
Evet.
Yani orada da bir ticaret olacak, orada da eğlence sektörü olacak, orada da kültür etkinlikleri, aktiviteleri olacak.
Hı hı.
Birebir bunu aslında projekte edebilirsiniz. Dolayısıyla ben şöyle anlatıyorum. İş alanınız neyse, bu yayını izleyen herkes için aslında bu bir mesajdır. Hangi alanda iş yapıyorsanız yapın, mutlaka size dokunan bir yanı olacak bu teknolojinin.
Evet.
Onu değerlendirip bugünden görüp öğrenmeye çalışmakta, yatırım yapmakta fayda var. Bir örnek vereyim olgunlaşması açısından. Daha Facebook'un lansman yaptığı tarihten de önce, geçen sene Nisan ayı gibi ayakkabı sektöründeki bir arkadaşla sohbet ederken ona şey söyledim. Daha metaverse konuşulmuyor ama NFT'lerin yaygın olarak konuşulduğu bir dönem. Zaten ayakkabı üretiyorsunuz, fiziki olarak bunu yapıyorsunuz. Gelin bunu dijitale taşıyın.
Hı hı.
NFT, ayakkabı NFT'leri üretin ve dijital olarak bu NFT'lere, bu ayakkabılara insanların sahip olmasını sağlayın.
Hı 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 hı.
Çok karşılık bulmadı bu talebim. Çünkü gerçekten hani düşününce yani ne alaka, neden böyle bir şey olsun ki diye sorgulandı. Bakın geçtiğimiz aylarda Nike bir NFT ayakkabı üreticisini satın aldı.
Tam onu söyleyecektim.
Neden?
Evet.
Bakın şimdi orada kurulan dünyanın vatandaşları dedik ya, avatarlar.
O avatarlar da ayakkabı giyecekler diye. <laughs> Yani.
Bu dünyada biz başroldeyiz, şahsımız başroldeyiz ve kendi giyimimize, kuşamıza para harcıyoruz.
Evet, evet.
İyi görünmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu bir itibar sembolü çünkü her şeyden öte.
Evet. Hı hı.
Orada da temsil edeceğiz. Orada bizi avatarlarımız temsil edecek. Dolayısıyla o avatarlarımızın giydiği ayakkabı, o avatarlarımızın taktığı şapka, o avatarlarımızın kıyafeti, her şey bir ekonomi anlamına geliyor.
Evet.
Hepsi satılabilir, değiştirilebilir şeyler olacak. Bu arada bütün bunlar, dijital dünyadaki bütün bu tüketim malzemeleri ne biliyor musunuz? NFT.
Evet.
Hani NFT tanımı da çok gitti geldi, işte sanatla çok özdeşleştirildi, koleksiyonerlikle ilgili şey yapıldı.
Tabii tabii. Aslında dijital her şey satın alınabilir.
Dijital tüketim malzemesi.
Her şeyi tekilleştirebilir ve her şeyi biricikleştirip satın alınabilir duruma getiriyor.
NFT bir kayıt.
Evet. Bu bunundur.
Blockchain'de bir kayıt. Bu bunundur, tamam mı?
Evet. Hı.
Dolayısıyla yarın sizin o dijital dünyanızda arabanız olacak.
Evet.
Eviniz olacak.
Evet.
Evinizdeki tablonuz olacak.
Evet.
Ayakkabınız, kıyafetiniz vesaire.
Evet.
Oradaki her şey alınıp satılan, Sahip oldunuz, onu tekrar satabilirsiniz çünkü. Hepsi NFT olarak adlandırdığımız şey. Bu ne demek ama? Bu bir ekonomi demek. Ne demek? Biz kıyafet tekstil üreticilerimiz. Bakın dijital tekstil konusunda bugünden kafa yormaya başlarlarsa iyi olur. NFT'lerini üretmek, orada sanal mağazalarda satmak çok iyi fikir olabilir. Müteahhitlerimiz, inşaat firmaları, mimarlar. Yeni şehir inşa ediliyor diyorum. Dolayısıyla orada binalar, özel tasarımlı konsept yerler, gösteri salonları, showroomlar, buralara ihtiyaç olacak. Dolayısıyla onlara iş düşüyor. Yani her sektörle ilgili, her alanla ilgili bu örneği çok çoğaltabiliriz. Hukukçular, çok büyük bir ihtiyaç doğacak.
Ha, aslında gelelim oraya. Şimdi hukuk diyoruz, sahiplik diyoruz, değil mi? Yani hukuk gerektiriyor, <laughs> kayıt alınması. Şimdi bir evet bir hani tabiri caizse peer to peer, yani eşler arası, yani biz o dijital vatandaşlar olarak birbirimizin tamam hukukuna saygı göstereceğiz. İşte bu bunundur diyorsa NFT herkes uyacak falan. Şimdi devletler veya hukuk diyelim henüz o, değil mi? O noktada değiller gibi. Ne oluyor, ne bitiyor biraz onu da anlatmakta fayda var.
Evet.
Yani bu devletler nezdinde de kabul görebilecek bir zaman gelecek mi?
Şöyle.
Nasıl gelebilir ya da?
Ya bu mesela kripto varlıklarla ilgili de benzer durum. Devletler de aslında tecrübe ediyor bunu ve şuraya geliyor iş yavaş yavaş.
Evet.
Yani bu yasaklanabilir bir şey değil ama regüle edilebilir bir şey.
Hı.
Dolayısıyla Metaverse ile alakalı da bir regülasyon ihtiyacı doğacaktır ama daha önemlisini söyleyeyim.
Evet.
Metaverse hukuku, yani oradaki sanal dünya ile alakalı bir ayrı bir hukuka ihtiyaç doğacak. Yani oradaki avatarımız başka bir avatarla evlenmek isteyecek. Oradaki avatarımız başka bir avatarın mülküne girecek belki, bilmiyorum. Yani çok bu varyasyonlar çok artırılabilir. O ayrı bir ilim ama hukukçularımıza iş düşüyor.
Hı hı. Evet.
İşin felsefi boyutu var. Mutlaka bunun zihin jimnastiğinin yapılması gerekiyor. Sosyolojik boyutu var. Hakeza öyle. Dini boyutu var. Bakın bugün şey konuşuluyor artık.
Hacca gidilebilir mi diye Diyanet'e sordular mesela.
Hacca gitme. Aynen öyle. Şimdi bütün bunlar <laughs> konuşuldu. Ben onunla ilgili bir tweet attım. Dedim ki yani hacı Metaverse'de yapan dedim, cennetin ancak NFT'sini alır diye. <laughs> Şimdi ama bunlar hep konuşulacak.
Evet. Tabii.
Bu işin nasıl kullanıldığı, nereye çekileceği ve bugünden hani bugünden uzmanlık alanlarına göre profesyoneller bu işe kafa yorup tanımlamayı yaparsa bu iş sadece bilgisayarcıların, mühendislerin işi değil.
Evet. Evet.
Tüm disiplinleri ilgilendiriyor.
Evet. Ve kısa bir süre kaldı. Bir kontra soruyla bitireyim madem öyle. Şimdi bu birazcık fiziksel teması da azaltabilecek bir teknolojiden bahsediyoruz. Bazı deneyimlerimizi sanal olarak yaşayacağız. O ne kadar tatmin edici bilemiyorum tabii. Hani böyle gazetelerin yerini şey alırken, internet siteleri vesaire alırken o hatırlarsınız işte kağıt kokusunu özleyeceğiz falan diye kuşaklar vardı. Onlar gidiyorlar şimdi. Yeni kuşakların böyle bir derdi yok.
Evet.
Bu açıdan bakınca böyle mesela yeni kuşaklar için böyle fiziksel işte ya da yüz yüze iletişim daha az mı anlamlı olur? Yani böyle bir dünya görür müyüz? Yoksa o her zaman bir daha sınırlı bir alternatif olarak da kalabilir mi? Yani insanlar esasen fiziksel teması, bir aradalığı tercih edip bazen o deneyimi yaşamaya mı gidirler? Yani hayatımıza ne kadar aslında yayılacak bu teknoloji? Nedir sizin mesela öngörünüz?
Bu yine hani işin hem sosyolojik boyutunu barındırıyor, hem ekonomik boyutunu, psikolojik boyutunu da barındırıyor.
Evet. Bir insani ihtiyaçları da aslında psikolojiyi de anlamak lazım. Yani.
Uzmanlarının yanıtlaması daha doğru olacaktır ama kişisel görüşüm şöyle.
Tabii tabii tabii.
Birincisi bu iş bireyselleşmeyi arttıracak, hızlandıracak bir iş.
Tabii.
Çünkü gözlüğünüzü takıyorsunuz ve başka bir dünyadasınız.
Evet.
Belki bu dünyada, reel, gerçek dünyada dertleriniz var, mutlu değilsiniz, sıkıntılarınız var.
Evet.
Fakat o girdiğiniz dünyada bambaşka bir roldesiniz. Dolayısıyla oradan çıkmak istemeyeceksiniz belki. Dolayısıyla bir bireyselleşmenin artacağı öngörmek çok yanlış olmaz. Burada sanki şöyle bir şey hissediyorum. Bu dünyadaki şartları itibariyle daha rahat, refah içerisinde olanların o dengeyi daha fazla güdeceği, yani fiziksel şeyin değerini hem daha fazla bileceği hem de istifade edeceği ama zaten şartlarından memnun olmayanların kendilerini daha mutlu hissettiği bu dünyaya doğru kayma riskinin olduğu bir yere doğru.
Ha. Ha. Enteresan. Yani ne diyeyim? Metaverse kitlelerin afyonudur mu <laughs> diyelim?
Valla bu çok güzel bir ifade. Bu gelecekte bu oturacak bir şeye gelebilir ki
Marx'ın sözünü biraz evirdim çevirdim ama yani enteresan bir şey söylüyorsunuz onu.
üzerine düşünülmesi ve tedbir alınması gereken bir konudur bu.
Evet, kesinlikle yani. Evet.
Çok çok önemli bir konu.
Yani hakikaten çok bence de ilginç bir teknoloji ve konuşturdukça da konuşturuyor. Muhtemelen bundan sonraki programlarda da konuşmaya devam edeceğiz ama bu da çok böyle zihin açıcı oldu. Çok teşekkür ederim Sadullah Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sağ olun.
Yeni teknolojiler çoğu zaman göz korkutur. Özellikle belli kesimlerin bu yeniliklere adapte olması zordur çünkü. Metaverse örneğinde ise nispeten farklı bir manzaraya şahit oluyoruz galiba. Şirketler ve markalar atik davranıp bu yeni teknolojiye uyum sağlamakta evet hızlı davrandılar, adımlar atıyorlar. Ancak bu sefer mesela siyaset dünyası, sıradan insanlar, hatta inanç dünyası bu yeni teknolojiye çok hevesli, çok açık bir profil çiziyor.
Şimdi tabii bunun nedenlerini analiz etmek uzun sürer belki, ancak Metaverse'ün kısa sürede yaygın kabul görmesi şaşırtıcı olmayacak, öyle görünüyor. Belli ki herkes ya da en azından geniş kesimler hayatlarında köklü bir dönüşüm başlatacak bu yeniliğe büyük bir merak duyuyorlar. Belki de ana itici bu. Doğrusu biz de sabırsızlıkla ve merakla izliyoruz. Bakalım metaverse bizi nasıl bir evrene taşıyacak. Tamamlayalım. Haftaya Vlog'da görüşmek üzere.